Merhaba arkadaşlar, ben Erkan. Bugün sizlerle birlikte bir günümü nasıl geçirdiğimi size göstereceğim. Umarım videoyu beğenirsiniz. O zaman hemen başlayalım. Arkadaşlar az önce kahvaltımı yaptım. Orayı da size göstermeyi unuttum. Ondan sonra o yüzden şimdi televizyon izlemeye gidelim. Arkadaşlar şimdi kitap okuyacağım. O zaman sizinle birlikte ne kitap okuyacağımı seçelim. Evet arkadaşlar, ne okuyacağım kitabı buldum. Okuyacağım kitabın adı Hayat Kısa, Filler Uçuyor. Kral Şakir'in kitabı. O zaman okuyalım. Ben videoyu durdurduktan sonra hızlı çekim çektim. O yüzden bir on sayfa okudum. Şimdi ablamın odasındayız ve resim çizeceğiz. Arkadaşlar resmimi çizdim. Böyle resim oldu. Çizimini ablam yaptı. Boyamasını ben de sulu boyayla boyadım. Böyle bir pa- panda oldu. Evet arkadaşlar, şimdi telefona bakacağım. O yüzden hemen oyun oynamaya başlayalım. Evet arkadaşlar, ben şimdi mantı yiyeceğim. Sizin canınız çekmiş, çekmesin diye oraları göstermeyeceğim. O zaman yemeğe gidelim. Evet arkadaşlar, ben yemeğimi yedim. Burada videoyu sonlandıralım. Ben size sabahtan öğlene kadar günümü gö- gösterdim. O videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve videoma like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Sevgiyle kalın.